Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisinde güzel gelişmeler yaşanmaya başladı. Günler sonra yüzüğünü yeniden takan Seher, Yaman'ın yüzünü de güldürmüş oldu. İkisi beraber Seher için alışveriş yaptılar ve konağa döndüler. Yeni bir başlangıç için önce Seher'e yeni elbiseler alan Yaman, bundan sonra da ona sürprizler hazırlayacak. Seher de bundan sonra hatırlamak için gayret edecek. Çünkü Seher Yaman'ın ona ne kadar sevdiğini ve ona ne kadar değer verdiğini anladı. O da artık Yaman'a güveniyor ve sevgisine karşılık vermeye başlayacak. Bu hafta Ali Yasemin'in suçsuzluğunu da ortaya çıkaracak. Volkan da cezasını çekecek. Seher ve Yaman arasında güzel sahneler hiç bitmesin diyorsanız ve Seher'in de bir an önce hafızasının yerine gelmesini istiyorsanız fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizce Seher ile Yaman yeniden birbirlerine aşklarını ilan edebilecekler mi? Yani Seher yeniden Yaman'a aşık olabilecek mi bu haldeyken bile? Fikirlerinizi yine yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.